Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere, bir dakika, bir yanlışlık var. Şu an hangi kanaldayız? Sesegel. O zaman Hasan abinin girişini yapmam lazım. Sese doğru gelin gençler. Bir dakika bir dakika bir dakika şimdi olacak. Bu onuru kabul etmekten gurur duyuyorum. Gururu onur. Onur gurur. Oh, bir şey oldu. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Geldim. Ee, şimdi sese doğru gelin gençler. Özel çabuk gel buraya. Özel çabuk, üstünü, benim vücudumu bozmadan üstündekini çıkarman lazım.
Ben mi?
Evet gel. Evet, Hasan Mustanlar ve sese gelenler hoş geldiniz. Daha doğrusu ben hoş geldim. Sesegel kanalındayım bugün arkadaşlar. Hasan abiyle birlikte kanallarımızı ekledik. Ben onun kanalını ekledim. O benim kanalımı ekledi arkadaşlar. O yüzden çok şanslıyız birbirimizle. Yani birbirimizin kanallarını ekleyebiliyoruz böyle boş zamanlarımızda. Her neyse arkadaşlar, ben bugün Minecraft oynuyorum ve gördüğünüz gibi Hasan abi özel ufak bir değişiklikler yaptım. Ve gördüğünüz gibi şu anda önümden sakallar akıyor. Bu sakallar ne sakalı? Tabii ki de Hasan abinin sakalı. Gördüğünüz gibi böyle sakallar içinde kaybolduk. Bunu yaptım, bunu uğraştım. Evet, gereksiz bir şey için uğraştım. Daha unutmayın. Bu arada beni de tanımıyorsunuz arkadaşlar. Hasan abinin ekibindeki ortanca yaşıt Emrecan, yani Trollcan bilirsiniz zaten. Ee, mutfaktan ses geldi. Neyse arkadaşlar, ben Emrecan, bilmeyenlere söyleyeyim. Şimdi Hasan abiyle böyle bir fikir vardı aramızda, yapmak istedik. Şimdi arkadaşlar bugünkü amacımız ne biliyor musunuz? Aranızdan bazıları oynuyordur, bazıları oynamıyordur. Minecraft Survival Games'te e, Hasan abi Trabzonspor forması yaptım. E, hem kask, yani kask dediğim bere, Trabzonspor forması, eşofmanlı ve ayakkabısı arkadaşlar. Oyunda onları toplayacağız ve onları hepsini toplayıp, yani hepsini toplamak bizim görevimiz chestlerden. Açlık oyunları bir nevi. Şimdi burada oyuna giriyorum arkadaşlar. Bu arada Hasan abinin kanalına girdik ya şu anda. Şu anda Hasan abinin kanalının içindeyim ve bomba bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Hasan abi görünce şaşırsın yani. Oha, bu kadar like çok fazla falan desin yani. Size güveniyorum arkadaşlar. Sese gelenler ve gereksiz army ikisi birleşince arkadaşlar bir kıyamet kopacak, eminim bundan. O yüzden şu anda like'ları gömçürmeyi unutmayın. Bu arada ben disguise miyim? Evet, disguise değilim. Disguise oldum. Olamadım. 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 Neyse, inşallah disguise olmuşuzdur. Bize target atmazlar inşallah. Evet arkadaşlar, başlarken bu oluyor. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Efsane oluyor. Bilmeyenler için anlatayım ben bu oyunu. Ortada chestler var. Şu anda süresi üç, iki, bir diye ortaya gidiyoruz. Hop, ortadaki chestleri alacağız. Ben de bayağıdır oynamıyorum. Hop, havuç çıktı. Havuç çıktı. Arkadaşlar şu anda e, disguise ne demek derseniz benim nickim gereksiz ama eğer disguise yaparsam nickim sıradan bir nick'e dönüşüyor. O yüzden de izleyicilerimizi, yani sevmeyen izleyicilerimiz oluyor bu oyunda genelde. Onlar bize dalmıyor. Yani mesela bu, bu Batu. Batu öldürmedi mesela beni. Öldürecek gördüğünüz gibi. Yani o yüzden ismimiz gereksiz diye şu anda dalacaklar arkadaşlar. Olsun, bir kere de denemeyeceğiz. Şansımızı çok deneyeceğiz. Şimdi açalım. Hop, taş kılıç çıktı.
Batu. Kesen ki. Evet, gördüğünüz gibi Hasan abi çıkıyor arkadaşlar. Adamlara daldığımda Hasan abi çıkıyor bakın. Bak gel bakayım. Hasan abi. Oo, bu arada öldürdüğüm arkadaşlardan çok özür diliyorum arkadaşlar. Öldürme bak. Sen de benden özür dilemiyorum. Yapma. Allah rızası için yapma. Yapma. Yapma, yardım edin. Evet, bu combo. Öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Aa, öldüm. Öldüm. Ölmem. Ölmem ben. Ölmem. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Evet, bunu başaracağım arkadaşlar. Sese gelenler için bunu yapacağım. Ve öldük. Dark Hunter öldürdü bizi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu arada bende Tantuni Spor forması var. Hasan abim sağ olsun bana armağan etti bunu. Bakın Emrecan yo yo adamın aklını alırım. Ne yapacaksın? Yeah. Ben Hasan abi zannettim lan kendime. Bu arada arkadaşlar şunu ciddi anlamda söylemek istiyorum. Yani Hasan abi olan sevgim o kadar fazla ki. Çünkü bir milyon olmam için yani benim için elinden geleni yapıyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey hazırlıyor benim için. Yani adamın dibidir kısacası, bunu söylemek istiyorum. Hop tamam, çakmak aldık. Hop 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 tamam, envanter düzeni yaptık. Evet, daldılar. Bu arada ismimiz gördüğünüz gibi farklı. Cizar B T. Evet, anlamı Cizar B T arkadaşlar ismimiz. Şu anda şunu öldürdük. Ay, cam yokmuş orada. Nasıl çıkacağım ben? Tamam. Ee, evet, eşofmanımızı aldık. Eşofman değil. Peki bu değil arkadaşlar. Tantuni Spor eşofmanı. Ee, diamond pardon demirden yapılıyor. Bakın bundan demir çıkarsa göstereceğim. Çıkmadı. Demirden yapılıyor arkadaşlar. Amacımız onu toplamak. Ya bir tane bile göstersem size benim için çok iyi bir şey olacak. Şimdi tier iki'lara gideceğim arkadaşlar. Üstte bir tier iki var. Onu, evet şimdi şunu göstereyim. Olta bakın, olta neymiş yarıyor. Bak bak bak. Hop şunu giyeyim de. Giyeyim. Hop gördüğünüz gibi Hasan abi kafası fırlatıyor. Evet hop Hasan abi. Evet arkadaşlar, oltanın ucunu Hasan abi kafası yaptım. Hasan abi gerçekten on bir Sesegel versus on bir Emrecan'da o kadar çok uğraşmış ki yani ben şu an ona karşı mahcup durumdayım arkadaşlar. Çok kaliteli şey yapmış. Ben yapamadım, o yüzden affedin arkadaşlar. Ama elimden geleni yapacağım. Allah kahretsin ya. Aha evet, gördüğünüz gibi Iron Chest ve Tantuni Spor forması. Ama size üzüntülü bir haber vereceğim. Bunu giyince burada gözükmüyor. Onu da yapamadım arkadaşlar ama yine de bakın envanterde gözüküyor. Tantuni Spor forması tamam. Şimdi o sıkıntı değil. Onu, onu giymemiz yeter. Şunu at. Şunu bir, bir al, bunu at. Tamam, havuçlarımız var arkadaşlar bu arada. Bol bol havuçlar var. Ee, şimdi burada başka tier iki vardı. Evet, onları da biliyorum ama oraya gitmeyeceğim. Şu anda tier iki ne dersiniz arkadaşlar? Ee, tier iki arkadaşlar, e, oyuna yeni başlayanlar, yani bu oyunu ben şunu alayım bacı. Tier iki yani e, bir chest, yani sandıktan çıkan, yani sandık normal çıkıyorsa tier iki iki kat güzelini çıkarıyor arkadaşlar. Burada olta çıktı. Tamam. Bir tane daha demir bulursak kılıç yapacağım da demir bulamadık. O yüzden adamlara biraz daha gidelim. Biraz action yapalım. Şurada adam var, evet. Adam var ama o adamın yanına nasıl gideceğimi bilmiyorum. Şu chest'i açalım. Tamam. Bir şey çıkmadı ama olsun arkadaşlar. Şurada bir tane tier iki vardı. Hemen o tier ikiye gidelim. Tier iki demek biliyorsunuz ki bizim gör- Bu arada chest vardı orada. Gördüm onu arkadaşlar. Kaçırdım demeyin hemen. Ee, şurada bir yerde vardı. İnşallah orayı açmamışlardır. Açmışlar mı?
Açmamışlar. Çok güzel. Hemen biz buraya inelim arkadaşlar. Burada bir tane vardı. Bayağıdır da oynamıyorum. Çok garip hissediyorum kendimi. Açıyorum. Evet, Allah kahretsin. Yani videodayım diye kesin böyle oldu ya. Şunu giyelim en azından. Aha tamam, bu çok güzel oldu. Şunu bir alayım arkadaşlar. Şunu giyeyim, şunu giyeyim. Şu Ender Chest'in ne işe yaradığını yukarıda göstereyim arkadaşlar sizlere. Hop tamam. Çok güzel. Şimdi şu Ender Chest arkadaşlar içinden çok güzel bir tane itemlar veriyor. Onları alacağız. İnşallah ee, sese gel. Evet, Tantuni Spor şey. Evet bakın. Aynen arkadaşlar. Bakın şu dörtlüyü tamamlamaya çalışacağız ama tamamlayabilir miyiz bilmiyorum. O yüzden ben bir Tantuni Spor şeyi aldım. Eee eşofmanı aldım. Keşke şurada da gözükse. Onu bilmiyorum arkadaşlar. Yapmayı bilen varsa yoruma yazsın ki ben de yapayım yani. Ama envanterde çok güzel gözükmüyormuş. Şuraya bakın ya. Efsane oldu. Tamam, her neyse arkadaşlar. Demir bulamadık. Oradaki şeyi alamadım. Neyse. Şimdi bir pantolon ve bir ayakkabı lazım bize. Demirimizde bir tane, eğer üç tane demir daha yaparsak o ayakkabıdan yapabiliriz. dört demiri o ayakkabıdan yapabiliyoruz. Ee, bakın sol altta da koordinatlar veriyor. Koordinatlarda şey var arkadaşlar. Ee, bu chest'ten bir tane daha var, Ender chest'ten. Ama ben maalesef ki koordinat kullanmayı bilmiyorum. Evet, yani daha doğrusu açmayı biliyorum da. Koordinat kullanmayı bilmiyorum. Evet, Hasan abinin kafası. Bakın hop tamam. Bununla balık tutabiliyoruz. Başka ne vardı arkadaşlar eklemem gereken? Ha, tablolar vardı. Tabloları da gösteremeyeceğim büyük ihtimal. Onları boşuna koymuş gibi hissettim kendime. Neyse hemen şöyle gidelim. Bu odayı da bayağıdır oynamıyorum Survival Games. Aşırı zevkli bir oyun. Hele bu ekip Minecraft'ı bilseydi. Yani fazla bilmiyor. Yani öğrendim bilmiyorum ama bu kadar bu üst düzeyde bir oyun olduğu için, yani tam böyle kapışma bir oyun olduğu için eğer bilselerdi aşırı zevkli olurdu dördümüz ama maalesef ki şey oldu. Şurada bakalım chest almışlar mı, şuradaki chest'i almışlar, orada kurabiye varsa almışlar demektir. Evet, şurada bir chest var. Chest'e doğru gidelim. Chest'te Ali Ceyhan öldürdü şeyi. Tamam, bu chest'te de havuç çıktı arkadaşlar. Nedir bu havuç chest'ten ya? Neyse bir ortaya doğru gidelim biz ya. Bir demir çıksaydı da neyse. Oha, hack'e bak diyor. Evet, odada hack var. Evet. Umut ve Ali Bey team. Bunu da gördük şu an chatte. Ee, kim hack? yedi kişi kalmış zaten. dört kişi de gitmeye başlıyor. Don't try me. Oh Alex hack arkadaşlar. Bir daha bana denemeyin mi diyor. Ne öyle bir şey diyor. iki v bir dalmayın bana diyor. Adam reis. Chest mi gördüm ben? Yok ya. Şurada ne var? Hop chest. Arkadaşlar tier iki bakın, bu da tier iki ama içinden kötü şeyler çıkıyor. Ben ne yapayım yani? Aa, şurada benim tier iki'm var. Tamam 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 oraya gidelim ve ışınlanacağız arkadaşlar bir. Hop. Evet, e, ışınlanmada bozukluk oluştu arkadaşlar. Koordinatlar bozulmuş. Yanlış yere gidiyormuşum. O yüzden ışınlanamadım. O yüzden bir ortaya geldim. Bakalım ortadaki chestlerin hepsini almışlar mı? Almamışlarsa biz zaten beş kişi kaldı. Bir kişi daha ölürse deathmatch başlıyor. Evet, oraya kadar kalmamız bile bizim mucize. Şurada arkadaşlar gerçi bakmışım ve dört kişi kaldı. Benim o tier ikiye otuz saniye içinde gitmem imkansız. İmkansız. otuz saniye içinde ben var ya hiçbir şey yapamam. Şu chest'e hiç bakmaya gerek yok. Almışlardır. Şu helikopterin üstünde var arkadaşlar. Evet, oh Alex. Evet, team öldürdü. G G yazdı arkadaşlar. Adam hacker ya. Ya Hasan abi şansına küs ya ama alacağım. Sese girenler için almaya çalışacağım arkadaşlar bunu. Evet. Ban yedi. Ban yedi. Abi adam videoda canlı ban yedi. Oha.
Abi G G yazdım. Mal oldu şu anda, ban yedi. Oh Alex has banned for speed period. Ban yedi. Mutluyum. Evet. Exorcist T R. T R. Team. Team olmak istemiyorum ama ölürüm. Doğru sen. Türk Team. Tamam. Türk Team. Team Team Team. Hasan abinin kafası var bak. Team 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 Team. Tamam. Şimdi şu adamı da alacağız ama öldürür. Türk Team dedik, tamam. Bu arada bunun ne biçim bir tipi var? Yes diyor ya. Ne yes lan? Türk Team diyoruz. Yes diyor burada kurtulmak için. Gel buraya. Tamam. Arkadaşlar bakın ben, tek ben de alıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Hasan abi için kazanacağım bakın. En az bir yıldır kazanmıyorum. Bunu yapacağım. Biraz ama akıllı oynamamız lazım ya. Git de dal adama, dal adama. Oğlum ben sana... Arkadaşlar çok odaklandım. Hayır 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 hayır. Oh my god. Arkadaşlar iki buçuk kalbi vardı. Kaçmayacaktık ama olmadı. Olmadı arkadaşlar. Olmadı. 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 Evet arkadaşlar, videoyu kapattım zannettiniz ama ben geldim arkadaşlar. Kendimi kandırdım, sizi de kandırmak istemedim ama geldim. Evet, sonuçta geldim. yirmi dört kişilik oyunda ikinci oldum arkadaşlar. Birinci olmam gerekiyordu. Eğer birinci olsaydım bunu içmeyecektim ama ikinci olduğum için bunu içiyorum. Gerçekten çiğ yumurtalarla çok kötü. Görünce bile tansiyonum falan çıkıyor. Psikolojim bozuyor arkadaşlar. O yüzden bunu içeceğim şimdi. Hakkınızı helal edin lütfen. Yani mideniz bulanıyorsa da kapatın şu andan sonra videoyu. Kapatın, bekliyorum, hadi kapatın. Görmeyin bu kötü işkence. Caps almayı soru uyarım. <laughs> Alıştım evet. Tadı güzel geldi. Ama yutarken ki şey kötü. Oh, kötü geçer zaten, güzel geçti neyse. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve
Sese doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın. Cansınız.